Evet sevgili dostlar, hepiniz öncelikle yayına hoş geldiniz. 28 Eylül Cumartesi günü oynayacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Sizlerin de bildiği gibi, gördüğü gibi çok geniş bir cumartesi bülteni var. Yüzlerce, binlerce karşılaşma var ve ben bunlar arasından bu yayınımız özelinde sizler için 7 tanesini seçtiğim 7 mücadeleyi değerlendirmeye çalışacağım. Tabii zor yani hafta sonu bu kadar geniş bültenden seçimler yapmak inanın kolay değil. Beni her zaman çok yoruyor. Yani önce bir koca bültenden işte cumartesi özelinde mesela 30-35 maça, işte oradan bir 15 maça, işte oradan da artık hangilerini yayında sizlere önereceğim, işte hangilerini gruplarımızda paylaşacağız vesaire. İşin o son filtreleme kısmı derken hakikaten epey zor. Bazen bakıyorsunuz dışarıda bıraktıklarımız ki bu gruplarımız için de bazen geçerli oluyor. Başarılı olurken yayın aldıklarımızdan bazen de sıkıntı oluyor vesaire. Ya biraz futbol şansı da bu işte özellikle önemli arkadaşlar özetle. Ama güzel tercihler olduğunu düşünüyorum. Genelde ideal ağırlıklı ilerleyeceğimi söyleyeyim. Güzel de bir bülten varken değerlendirmekte fayda var. Bir tane korner tercihim var. Bir tane de günün prime maçı diyebiliriz. Yani günün bence en Avrupa'da da öne çıkan maçında da bir riske gideceğim. Orada da bir oran riski alacağım. Kalanları da zaten direkt ideal tercihler olacak. Faydalanacağınız video olur umarım. Tabii mesai yapacaklarınız var cumartesi. Evde ya da dinlenecek olanlarınız, sevdiklerinizle, ailenizle vakit geçirecek olanlarınız var. Hepinize öncelikle güzel bir hafta sonunda buradan dilemiş olayım. Yanında da bu videodan, bu yayından faydalanarak hoşunuza giden tercihler alıp inşallah kazanç da sağlayarak keyifli bir hafta sonu geçirirsiniz. Ben de buna katkı sağlarım diyelim arkadaşlar. Yine şöyle güzel temennilerle açmışken yayınımızı bir beğeni desteklerinde de bulunmak istiyorum sizlerden. Göndereceğiniz beğeniler çok kıymetli sevgili dostlar. Güzel de bir söylüyorum hep güzel de bir kitlemiz var, kemik kitlemiz var. Bunu yavaş yavaş büyütmeye de başladık. Hepinize de bu anlamda tekrar teşekkürlerimi sunuyorum ve yine bu yayına da arkadaşlar beğeni desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Çok sayıda abone olmadan izleyen izleyicimizin, takipçimizin olduğunu görüyoruz. Yani bu kontrol panelinde, yani admin paneli denir ya eski forumlarda. Öyle bir panelimiz var. Hakikaten orada gözüküyor arkadaşlar. Lütfen faydalanıyorsanız, içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa abone de olmayı unutmayın. Hemen altta abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmında kendi tercihleriniz, yaptığınız kuponlar vesaire varsa onları da paylaşmayı unutmayın ki diğer izleyicilerimiz de sizlerin görüşlerinden faydalansınlar diyelim. Bunun dışında gruplarımızda son dönemki gidişatımız nasıl? Ücretli gruplarımızda neler yapıyoruz? İlgilenen, katılmayı düşünen dostlarımız için çok kısa bir iki dakikalıkta bilgilendirmemizi yapalım yine klasik olarak. Baktığınızda çarşamba gününün misli tercihi UEFA Avrupa Ligi'nden başarısız olduğu Midtjylland Hoffenheim maçı ki yani neler kaçtı neler. Gerçekten iki kere var ve üst olması gereken maçta karşılıklı gol bile zar zor geldi. Yani sonlara doğru zar zor bir bire gitti maç. İşte kimi zaman şans yardım ederken kimi zaman da yardım etmiyor. Aslında güzel bir analizdi, doğru bir analizdi ama bence işte goller gelmeyince yapacak bir şey olmuyor. Ama tabii bir sonraki gün hemen biraz daha yüklenerek Bir önceki gün kaybettiğimizden kaynaklı. Fenerbahçe Saint-Gilloise'da ev sahibi galibiyetini, temsilcimizin galibiyetini değerlendirdik ve oradaki zararımızı kapatmış. Hatta üstüne de biraz kar koymuş olduk. Tabii şunu söyleyelim. Süperstar bizim iddaa içeriklerimizi paylaştığımız grubumuz. İddaa oranları üzerinden gidiyoruz. Önceliğimiz şu anda gördüğünüz gibi tek maç önerileri oluyor. Yani bizim asıl parayı kazandığımız, asıl yüklü oynadığımız tercihler tek maçlar ama tabii bunun yanında işte ikili kombinler, kornerler vesaire var. Mesela bir Perşembe'den kazanan Espanyol Villarreal maçının canlı tercihi var. Dakika 30-35'lerde bir 1.5 gol üstü önermiştik. Daha zaten ilk yarı bitmeden geldi. İşte Beşiktaş'ın yatırdığı bir KG var ikilimiz var. Kornerlerde yine ikili kazançlarımız var vesaire. Onları çok koymuyorum ben. Hem yayında da çok fazla süre almasın diye ama içeriğin daha geniş olduğu bir grup olduğunu söyleyeyim. Ama önceliğimiz dediğim gibi her zaman tek maçlar. Misli olarak çünkü değerlendirmiş tercihler tek maçlarımız oluyor. Alternatiflere işte ikili kombinlere vesaire biraz daha az bütçe ayırdığımızı söyleyelim. Bunun dışında bir yurt dışı grubumuz da var biliyorsunuz ki bizim üst paketimiz yurt dışı grubu aynı zamanda. Yani bu ne demek? Yurt dışı grubuna katılmanız halinde az önce gördüğünüz Süperstar grubumuzda da sizleri otomatik olarak alıyoruz, dahil ediyoruz. Tabii yurt dışı da çok sağlam ilerlediğimiz, sağlam diye tabir ettiğimiz tercihlere gittiğimiz işte 1.50, 1.60, 1.70, 1.80 oranları değerlendirdiğimiz grubumuz. Hatta bunu <laughs> yorumlarda anlamayan ne yazık ki kıt akıllı, yarım akıllı dostlarımız oluyor. İşte bunları ben de bulurum, bu oranlar ne falan diye ama profesyonel bahisten tabii bir haber oldukları için doğal karşılıyoruz onları. Biz tabii kazanmaya devam ediyoruz. Onlara selamlarımızı gönderiyoruz. Onlar yazıyorlar. Biz her zamanki gibi kazanıyoruz. Bir hatırlarsanız daha önceki yayınımızda söylemiştim. Pazartesi, salı burada bir ufak sıkıntı yaşamıştık ki yüklenmediğimiz günlerde hafta içi olduğundan kaynaklı kontrole gitmiştik ama gerek çarşamba gerek perşembenin mislileri ki şu anda çarşambanın misli kombini görüyorsunuz. Perşembenki de bu şekilde başarılı oldu. Yani daha yüklü oynadığımız kombinlerde yine istediğimizi aldık. Tabii çok da şanslıydık. Yani az önce gördüğünüz Midtjylland Hoffenheim maçında 87'lerde 88'lerde geldi gol. Hatta Perşembenin paylaşımında dostlarıma yazdım orada. Bugün umarım daha rahat bir şekilde son dakikalara kalmadan işi bitiririz diye. <laughs> 90+8'de geldi bu sefer de. Gent maçı da inanılmaz hakikaten. Yani 75-76'dan sonra 3 tane gol çıktı maçta. Cercle Brugge bir anda 2-0 yaptı. Tam ümitler tükenirken 90+8'in 8. dakikasında yani son saniyede golümüz geldi. Tabii çok da emek veriyorum. Çok da çalışıyorum. Yani şans da biliyorsunuz biraz hakikaten çok çalışanların, çok emek verenlerin de yanında oluyor. Biraz da ona bağlıyorum ama olmazsa olmazımız zaten. Yani kazanmanın her türlüsü güzel, şanslı bir şekilde olunca tabii daha da çok keyif aldığımızı söyleyelim. Gruplarımızdaki son durum bu şekilde sevgili dostlar. Katılmak için de yine altta kayan yazımızda verelim bir yandan. Telegram ya da Instagram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hem videonun açıklama kısmında hem de altta sabitlenmiş ilk yorumda Telegram linkimiz olsun, Instagram linkimiz olsun vardır.
mevcuttur. Fiyat bilgisini oradan alabilirsiniz. Aklınızda ekstra sormak istedikleriniz varsa da gruplar hakkında sorabilirsiniz diyelim. Tabii şunu da soranlar olur. Süperstar grubumuza da katıl butonu üzerinden de gelebiliyorsunuz. Yani katıl butonuna da tıklayıp ödemenizi yaptığınızda orada zaten grubun linki çıkar önünüze. Yani biz de Telegram'dan da ulaşsanız aynı gruba sizi dahil ediyoruz. Onu da söyleyeyim ama yurt dışı grubumuza gelmek istiyorsanız bize ulaşmanız lazım. Orada da sosyal medya 20B yasasıyla, içerik üreticiliği yasasıyla sizleri dahil ettiğimizi söyleyelim sevgili dostlar. Hazırsanız da şöyle beğenilerinizi gönderdiyseniz, göndermemiş olanlarınız varsa ben bir kez daha hatırlatmış olayım. Üzerime düşeni yapayım en azından. Abone olmayan dostlarımız aboneliklerini tamamladılarsa da şöyle dilerseniz ilk maçımızı ekrana vererek değerlendirmemize geçelim. Erken seans Premier Lig'de City, düzeltiyorum, Newcastle United City maçı. Tabi bakıldığında biraz geçtiğimiz sezonların gerisinde Newcastle olduğunu söylemek lazım. O daha hani ısıran böyle inanılmaz hani böyle gümbür gümbür sağlı sollu gelen takımdan pek eser yok gibi ama iç sahada oynuyorlar. Yani St. James Park'ta Premier Lig'in en zorlu atmosferlerinden biri. City tabii ki favori. City bu ligin her maçında favori. İçeride dışarıda gidip her maçını kazanabilir. Her deplasmanda galip ayrılabilir. Ama çok önemli gelişme var biliyorsunuz. Bunu Spor Toto'da da söyledim maçı değerlendirirken. Rodri takımın taşıyıcı kolonu, dünyada pozisyonunun en iyi oyuncusu, en özel orta saha oyuncularından biri. Ballon d'Or'un yine en önemli adaylarından biri. Vinicius Junior'la beraber hatta en önemli adayı. İşte son İspanya'nın Avrupa Şampiyonluğundaki turnuvanın oyuncusu çapraz bağlarını kopardı ve dolayısıyla sezon sonuna kadar forma giyemeyecek. Yani binanın taşıyıcı kolonu çökmüş durumda arkadaşlar. Bu da City'yi muhakkak etkiler. City gibi bir takımı bile, makine düzenindeki bir takım bile bu kadar özel bir oyuncunun yokluğu mutlaka etkiler. Ne olursa olsun eski günlerin, ya eski son bir iki yılın biraz uzağında Newcastle olsa da iç sahada oynuyor ve bir ayağa kalkma maçı. Neden? Çünkü Fulham deplasmanında üçlük oldular geçen hafta. O yüzden ekstra motivasyonla da ev sahibinin oynayacağını göz önünde bulunduralım. Bir de erken seans maçı, her zaman sürprizlerin üzerinde duruyoruz bu seansın. O yüzden ben Newcastle City'yi boş geçmez diyorum sevgili dostlar. Mevcut şartları düşündüğümüzde mevcut şartlar altında ev sahibinden de gol bekliyorum. City'nin zaten en az değil mi? 2 tane gol potansiyeli var. O yüzden karşılıklı gol var olarak burada yorumlayacağım ki 1.47 gibi de güzel bir oranı var bence. Aklına yatanlar değerlendirebilirler. Bir de bu erken seanslardan biliyorsunuz biz genelde çekiniyoruz ama bu sene şöyle bir hafızamı yokladığımda bir tek ilk sezonun ilk hafta maçı erken seansta Ipswich Town Liverpool maçında bir kısır kaldı maç. Liverpool geç açtı vesaire. 2-0'da kaldı yanılmıyorsam. Ama diğer bütün erken seans maçlarına bakın. Geçen hafta işte West Ham Chelsea maçına bakın. Hep hareketli maçlar oldu. O yüzden burada da sanki bu karşılıklı gol var. İlk yarıdan da gelebilir gibi geliyor bana. Tak tak böyle bir atar, diğeri de atar, karşılık verir. Maçlar gibi de geliyor. O yüzden ilk yarı karşılıklı gol var da 3.44 sevgili dostlar. Bu da böyle fantezi kuponlar yapanlarınız varsa böyle 30-35 liralarla üçlü dörtlü böyle yüksek para deneyenleriniz varsa da bir aklınızda bulunsun. Bir yere bence notunuzu da alın sevgili dostlar.
Evet, geçtik Bundesliga'ya. Wolfsburg-Stuttgart maçı tabii ki Ralph Hasenhüttl'la beraber iç sahada zaten her zaman oynayan, oyuna giren bir takım olmuştur Wolfsburg, rakip fark etmeksizin Bundesliga'da ama oynayan, gerekli riskleri alan, hücum gücünün yüksek olduğunu bildiğimiz Wolfsburg ve geçtiğimiz hafta Dortmund'u iç sahada beşleyen yine ben mini Leverkusen diyorum. Leverkusen kadar kaliteli değil ama yakın bir oyun gücü var Leverkusen'a. Yani biraz daha kaliteli kadrosu olsa o seviyelere çıkabilecek tarzda bir takım Stuttgart. Hakikaten çok hücum gücü yüksek, çok formda geliyorlar. Çekilmeyecek bir Wolfsburg iç sahada, kendi oyununu oynayacak Stuttgart. Bol pozisyon, bol tempo, beraberinde bol gol bekleyeceğiz sevgili dostlar. En ideal ne olur? Ortaya 3 tane golü bırakırız. 2,5 gol üstü. Her kuponda girer bana sorarsanız 1.40'tan maçın idealdir. Peki burada şimdi iki tane takım çarpışacak. Wolfsburg iç sahada oyununu oynayacak. Stuttgart karşılık verecek. Bunlar çarpışacaklar. Bu çarpışmada hangi taraf diğerine karşı biraz daha üstünlük sağlayabilir? Hangi tarafın artıları daha fazla? Bana sorarsanız hem moral motivasyon kaynaklı hem de oyun gücü kaynaklı biraz daha deplasmanda da olsa ki Wolfsburg zor bir deplasmandır, Wolfsburg deplasmanı. Stuttgart tarafının bir parça daha ağır bastığını söyleyeyim. O yüzden 2,5 gol üstü giderken de bir deplasman 1,5 gol üstü beklentisine de girebiliriz ki bunun da oranı 1.65 sevgili dostlar. Bir alternatif kuponda da mutlaka bence bir dep 1,5 üst denemesi de yapılabilir. Bir tık daha risk alacağınız kuponlarda da bunu dilerseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Aarhus Randers maçı Danimarka'da. Şimdi yorumlara bakıyorum bazen. Abi korner paylaşmamışsın. Hocam korner maçı yok mu? Gruplara dönüyorum özelden. Hocam bugüne korner maçınız yok mu? İşte bir üyemiz kupon atıyor. Korner oynadım. Bunlara sizce tutar mı? İnanılmaz bir Türkiye'de <laughs> korner fanları var ki yanlış anlaşılmasın. Benim de sevdiğim bahislerden biri. Hatta ilk yarı 4.5 üst korner hastasıyım böyle. 2 tane 3 tane maçı falan alt alta denemenin de hastasıyım. Korner maçı. Buyurun size korner maçı. Korner oynamak isteyenler oynayabilirler. Aarhus'un iç sahada çok etkili ofansif bir oyunu var. Randers da geçişlerde çok tehlikeli takım. Yani Aarhus kafadan 6 tane 7 tane alabilir. Çok erken tabii gol gelmezse her zaman kornerde bu risk vardır arkadaşlar. Altını çiziyorum ama erken bir gol gelmezse ki bu goller yönünden de baktığınızda çok değerlendirilir. İşte karşılıklı gol var. 2,5 gol üstünde çok selam çakan bir karşılaşma. 2-1 falan bir indeks çıkar burada muhtemelen. 2-1 Aarhus galibiyettir maç indeksi ama goller de gelebilir. Ben biraz daha kornere yoracağım burada. Çünkü 6-7 korner Aarhus'tan gelebilir. 3-4 tane Randers bence geçişlerle destekleyebilir. Yani barem nedir? Henüz bakmadım. Yani baktım ama açılmamıştı. 8.5'sa 8.5, 9.5'sa 9.5 en alt baremden bir korner tercihi burada. Dolayısıyla değerlendirilebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, Yverdon St. Gallen mücadelesi. St. Gallen'de bir hafta içi değerlenmiştik hatırlarsanız. Gollerinden çekindiğini söylemiştim maçın. İyi ki de çekinmişim. 4-1 bitti karşılaşma. <laughs> Keşke hep böyle çekinsek, hep böyle goller çıksa ama Zürih'e karşı bir de takım savunmasında İsviçre Ligi'nde iyi yapan takımlardan, iyi yapabilen zaman zaman takımlardan birine karşı 4 gol buldu St. Gallen. Patladı orada. Yani bir önceki maçta Luzern'e karşı 2-0'dan 3-2 maçı içeride kaybetmişti. Hafta içi patladı. Fabrika ayarlarına döndü. Yverdon deplasmanında, Yverdon'da oynamaya çalışan, özellikle iç sahada oynamaya çalışan bir takım. Yani burada elinden geleni yapacak ama tabii St. Gallen'e karşı 4'te gol atan bir takım hafta içi. Gücü ne kadar yetecek? Tabii iki tane burada dikkat etmemiz gereken nokta var. Bir, hafta içi maç yapan bir St. Gallen ufak bir yorgunluk problemi. Çünkü İsviçre takımları böyle hani haftada 3 maç falan çok çıkarabilirler mi, o seviyedeler mi tartışılır. İki, hafta içi konferans ligi mücadelesi oynayacak St. Gallen baktığımızda bir parça tempoda bir düşme olabilir. Bakıldığında çok buram buram 2.5 gol üstü maçı gibi. Çünkü Yverdon'da bulma ihtimali var. Bulamazsa St. Gallen'in 3. gole gitme ihtimali var. Dileyenler, ben üçlü kombin falan yapıyorum diyenler 2.5 gol üstünde bir yere yazabilirler. Hani aman ben et diye süt diye karışmayayım diyorsanız 1.36'lıkta bir oran olduğunu söyleyeyim ama ben burada biraz daha formda olan ve açıkçası oyunun temposunda kendisi biraz belirleyecek gibi gözüken St. Gallen tarafındayım. Yani evet 2.5 gol üstüne gidebilir, hatta çok hızlı başlarsa 3.5 gol üstüne kadar gidebilecek bir karşılaşma ama bu gollerin ben ağırlıklı olarak formda olan ve tabii ki arada ciddi de bir siklet farkı var. Yverdon'la St. Gallen arasında çok net bir kalite farkı var. Biraz daha daha kaliteli, daha formda olan konuk takımdan gelmesini bekliyorum. O yüzden deplasman 1.5 gol üstüne burada yorumlayacağım. Ama bir 2-0 ihtimalinde işte bir konferans ligi maçı öncesi hafta içi maç yaptılar. İkisinin arasında sıkışan bir maç derken yanımıza da almış oluruz. Yani dep 1.5 biraz daha bana güzel gözüktü. 1.46'da güzel bir teklif bence. Güzel bir oran teklifi. Dileyenleriniz değerlendirebilirler. Diyelim geçelim Galatasaray Kasımpaşa. Galatasaray aldı rüzgarı arkasına. Derbi galibiyeti, etkili bir oyun. Okan Hoca tabii zaman zaman çok eleştiriliyor ki işte Beşiktaş mağlubiyetinde mi? 5-0'lık mağlubiyeti çok bir izahı yok. İşte Young Boys'a elenmenin ki çok güçsüz bir Young Boys elendi Galatasaray. Bunu da kabul edelim. Yani Young Boys'u şimdi Şampiyonlar Ligi'nde göreceğiz sevgili dostlar. Ki görüyoruz da. Aston Villa'ya karşı ilk yarıda 2 tane yediler. Deplasmanlarda daha bir göreceğiz, onu da söyleyeyim. Ki bu hafta da Barcelona oynayacaklar. Şimdi neyse maça döndük. Okan Hoca zaman zaman çok eleştiriliyor ama o büyük maçlarda da bazen özellikle baskının daha az olduğu, mesela deplasmanda olduğu maçlarda falan çok da iyi oyunda okuduğunu görebiliyoruz. Mesela Fenerbahçe maçı Okan Hoca'nın imza maçlarından biri. İşte PAOK maçında belki gümbür gümbür bir Galatasaray yoktu. Galatasaray çok iyi oynadı diyemeyiz ama maçı başından sona izlediyseniz şunu görmüşsünüzdür. Ya Galatasaray bir şekilde alacak maçı. 1-1 oluyor. Bir Galatasaray yakalanıyor beraberliğe. Bakıyorsunuz yok ya bu maç Galatasaray galibiyetin dışına çıkmaz diyorsunuz. Yani artık Galatasaray, yani Fenerbahçe, Beşiktaş da böyle Ama özellikle Galatasaray ile Fenerbahçe. Çünkü Beşiktaş'ın iyi bir ilk 11'i, iyi bir kadrosu var ama alternatif sayısı az. Mesela Fenerbahçe'nin daha alternatif bir kadrosu var. Galatasaray'ın çok iyi bir hem iyi bir ilk 11'i var hem kenardan mesela Yunus Akgün falan da işin içine girmeye başladı. Alternatifleri de var. O yüzden makası çok açmış durumda Galatasaray. Yani bu işte keza Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta öyle. Anadolu takımlarına karşı. Normalde Kasımpaşa'nın burada tabii ki tehdit etmesini bekleriz. Belki sürpriz bir gol de bulabilir ama sonuç değişir mi burada sevgili dostlar? Yani bu kadar artık uçurum oluşmuşken üç büyüklerle Anadolu takımları arasında tamam yorgunluk var, PAOK maçı bilmem ne ama ya bahanen yok artık. Bu kadar büyük paraları harcamışsın, kadronu yapmışsın, Osimhen'i getirmişsin. Icardi yedek bekliyor takımda yani. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Yani Osimhen, Icardi, Batshuayi bu forvet rotasyonu olmayan büyük takımlar var. Milyarlık takımlar var yani Avrupa'da. O yüzden Galatasaray burada yorgun veya değil işi görmek durumunda iç sahada. Ben göreceğini de düşünüyorum. Galatasaray şu anda rüzgarı arkasında almış durumda. Oranı nasıl çıkartırız? 2,5 gol üstü koyarız yanına. Galatasaray tek başına 3 gol bulabilir. Kasımpaşa bir tane atarsa da skora destek vermiş olur. Yine 2-1 ila 3-1 Galatasaray galibiyeti gelebilir. O yüzden ben beklentiye gideceğim burada. 2,5 gol üzerinde Galatasaray galibiyeti olarak yorumlayacağım arkadaşlar. 1.48'de oran var. Dileyenler değerlendirebilirler diyelim. Geçelim günün prime maçına. Yani saat 19.30'a alarmlarınızı kurun sevgili dostlar. İşiniz yoksa yani alın içeceğinizi artık ne içiyorsanız ne yiyorsanız ekran karşısına geçin ve bu maçı muhakkak izleyin. Tabii Galatasaraylar biraz daha zaplayarak izleyebilirler dönüşmeli ama bu mutlaka kaçırılmaması gereken bir karşılaşma. Tabii bazen böyle büyük maçlar beklentiyle karşılamayabiliyor. Çok kısır kalabiliyor. Çok taktik savaşına dönebiliyor. Ben öyle bir maç beklemediğimi söyleyeyim. Çünkü daha sezon başı ve inanılmaz gol rakamlarına ulaşan bir Bayern Münih var ve karşısında son şampiyon ve yine muazzam bir hücum gücüne sahip Avrupa'nın en iyi takımlarından, en yüksek ofansif güçlerinden birine sahip Leverkusen takım var. Tabii baktığımızda işte farklı tercihlerimizi burada mutlaka gruplarda değerlendirebiliriz ama ben şöyle beklenti içerisindeyim bu karşılaşmadan. Xabi Alonso'nun bu bana göre imza maçlarından biri olacak arkadaşlar. Çünkü Leverkusen baktığınızda hücum olarak geçen senenin hiç gerisinde değil. Aynı şekilde devam ediyor ama inanılmaz savunma zafiyetleri baş göstermiş durumda. Hatta hoca da Xabi Alonso da bizzat bunu söyledi. Ya bu durum beni çok rahatsız ediyor. Bir önlem almaya çalışacağım dedi. Şimdi burada ne kadar önlem alabilir? 5 maçta, 6 maçta 30 küsür gol atan Bayern'e karşı orası tartışılır ama ben diyorum ki burada son şampiyon sahada geçtiğimiz sezon oynadığı 2 Bayern Münih maçında kaybetmemiş. Kendi evinde oynadığı maçta 3 tane gol atmış ki şampiyonluğu perçinlediği maç olmuştu. Allianz Arena'ya gitmiş yine ligin açılış fikstürlerinden birinde. Kaybetmemiş, son dakika golle de olsa 2-2 beraberlik almış. Yani psikolojik üstünlük, özgüven Leverkusen tarafında ve üzerine doğru topuyla tüfeğiyle gelecek, kendi standart oyununu oynayacak bir Bayern Münih var. Dolayısıyla Önceki maçlara nazaran daha da alan bulabileceği bir karşılaşma olabilir konuk takımın. Ve bana göre Xabi Alonso da burada imzasını atacak. Kompany'yi de tabii ki tebrik ederim. Çok iyi işler yapıyor ama asıl test maçı da Bayern Münih'in bu maç. Yani en böyle hakikaten çetin ceviz diyebileceğimiz rakibi de Bayern Münih'in Leverkusen olacak. Ben bunun da bir parça ters yansımaların ev sahibi takıma yönelik olabileceğini düşünüyorum. O yüzden burada ben Bayern tarafıyla çok ilgilenmeyeceğim. Leverkusen bir tane zaten mutlaka bulacaktır. İkinci golünü burada sizlere önereceğim sevgili dostlar. Yani deplasman 1.5 gol üstü tercihim olacak. Buradaki 2.02'lik oranı var. Bu kadar da düşük oranların olduğu bir karşılaşmadan da bence alınabilecek en güzel tercihlerden biri gibi gözüküyor. Ben dediğim gibi bir golü bekliyorum. Bence ikinci golü de benim adıma hiç ama hiç sürpriz olmayacak. Dilerseniz sizler de değerlendirme altına alabilirsiniz diyelim. Geçelim son mücadelemize. Monaco Montpellier maçı. 22 maçı biliyorsunuz. Bu maçların bazen Fransa'da üzerinde duruyorum. Böyle bir garip bir kitlenmesi olabiliyor. Böyle çok da bu da çok gol beklenen bir maç. Yani bu maçın oluru nedir sevgili dostlar normalde? 3 tane Monaco atar, bir tane Montpellier atarsa atar. En kötü 2.5 gol üstü, plase 3.5 gol üstü olması gerekeni. O da sıcaklığında her şeyin normal olduğu senaryoda ama dediğim gibi bir 22 maçı bazen ne hikmetse artık takımlar maça mı girmekte, ısınmakta mı zorlanıyor bu saatte Fransa'da. Bazen bir tıkanıyor bu tarz maçlar. Şimdi Monaco'da bazen geç de açılan bir takım. Bazen bakıyorsunuz böyle tempo çok yavaş gibi gözüküyor ama bir anda tık tık goller de gelebiliyor. Şimdi en idealden ne alırız? Çok formda Monaco var değil mi? Barcelona'yı yendi. Geçen hafta bir Le Havre maçında bir yüreğimizi hoplattı. Grupta da maç sonucu birimiz vardı. Misli olarak almıştık ama zor da olsa getirdi tercihimizi. Yine 3 gole çıktı. Burada da çok farklı bir senaryo beklemiyorum. Bir Montpellier geçen hafta bir nefes aldı. Çok gidip gelen maçta bir bol golü maçı sonunda galibiyet aldı ama gücü Monaco'ya yeter mi? Zor. Bu kadar formlu Monaco'ya karşı işi çok zor. O yüzden en ideali 1.5 gol üzerine Monaco galibiyeti olur burada. 1.40'lıkta oranı var. En ideali bu olur. Bir de canlıdan da bu maça bakılır sevgili dostlar. Baktınız çok hızlı başladı. İlk yarıdan hemen bir gol geldi. Mesela ilk yarı 1.5 üstü orada değerlendirilebilir. Ya da maç geneli 3.5 üstü vesaire. Çünkü normal dediğim gibi bu maçın oluru bol goldür. Ama bir izlemek, bir tempoyu görmekte fayda var. Maç önünden de 1.5 gol üzerinde Monaco galibiyeti. Çünkü 2-0'da ne olur ne olmaz maçın sıkışma ihtimaline karşı yanımıza almış oluruz diyerek ben yine bir geniş analiz yaparak bu karşılaşmayı da tamamlamış oldum ve aynı zamanda yayınımızın da sonuna gelmiş olduk sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. 20-21 dakika ben de konuşmuşum. Umarım faydalı bir yayın olur sizler için. Umarım kuponlarınızda şans yanınızda olur. Bu videodan da faydalanarak umarım güzel kazançlar elde edersiniz ama hepsinin başı tabii ki sağlık sevgili dostlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle, dostlarınızla beraber geçireceğiniz güzel bir cumartesi günü temenni ediyorum. Yanında da dediğim gibi ufak tefek bir şeyler de kazanabilsek ne ala diyelim. Pazar videomuzda görüşmek dileğiyle. Beğenileri unutmayalım sevgili dostlar. Çıkmadan hala unutanlar, hala beğeni yapmayanlar varsa bir kez daha hatırlatmış olalım ve aboneliklerinizi de bekliyoruz sevgili dostlar. Henüz abone olmadıysanız da o abone butonuna bir tık yaparak hemen abone olmanızı rica edelim. Pazar yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.